Sadece tek bir malzeme ile evde çok kolay hazırlayabileceğimiz bir tarif bu. Saçlarımızın diplerine, saçlarımızın uçlarına sürelim. Hem saçlarımızın dökülmesini azaltsın, beyazlamaya karşı etkili, kepeklenmeye karşı etkili çok güzel bir bakım kürü elde ettik. Pınar'la Gelen Güzellik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saç dökülmemizi en aza indirecek ve aynı zamanda saç köklerini güçlendirecek harika bir tarifle karşınızdayım. Bu tarif birçok kişi tarafından denenmiş ve memnun kalınmış ve saçlar için çok faydası olduğu kanıtlanmış. Cevizle yapacağız bunu. Cevizin suyuyla yapacağız. Şöyle bir kase dolusu ceviz kabuğunu, yaklaşık on beş tane ceviz kabuğunu alıyoruz ve bu ceviz kabuklarını tenceremize boşaltıyoruz. Sadece tek bir malzeme ile evde çok kolay hazırlayabileceğimiz bir tarif bu. Aynı zamanda kepeği önler, saç derisine iyi gelir, saç beyazlamasını önler. Çok faydasını göreceğiniz, özellikle düzenli kullanımda çok faydasını göreceğiniz harika bir tarif. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Evet, bir kase dolusu ceviz kabuğunun içerisine üç su bardağı su ekledim. Şimdi onu kaynamaya bırakacağım. Kaynatacağım. Kaynadıktan sonra süzüp sprey kabıma alacağım arkadaşlar. Bir on dakika kaynatıyorum. Arkadaşlar ceviz kabuklarını on dakika kaynattıktan sonra ağzı kapalı bir şekilde soğumaya bıraktım ve şimdi süzüyorum. Evet, bu şekilde bir sprey kutusuna koyabiliriz. Sprey kutusuna koyarak saçlarımıza banyodan sonra sıkabiliriz arkadaşlar. Ya istersek duştan önce, istersek de duştan sonra saçlarımıza sıkabiliriz. İçerisine bir miktar lavanta yağı da ekleyebilirsiniz eğer varsa. Güzel kokmasını sağlayacaktır. Kalanını da şöyle kavanoza koydum ben. Bunu da bir, bir buçuk ay kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Saçlarımızın diplerine, saçlarımızın uçlarına sürelim. Hem saçlarımızın dökülmesini azaltsın, beyazlamaya karşı etkili, kepeklenmeye karşı etkili çok güzel bir bakım kürü elde ettik.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, düşüncelerinizi yorumlarınızda belirtmeyi ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.